Denizin yamacında gün bitimi. Gecenin yanı başında zaman grubun dem vaktidir. Çapari mantarına ustaca bir özenle sarılmış. Ellerimizde taze balık ve deniz kokusu. Kestane teninin ıslahında emektar tekne Poyraz'a karşı demirlenmiş. Bereketli istavritler, birkaç uskumru ve kolyoz, henüz capcanlı baş altındaki suda. Gün boyu sıcak esip bunaltan rüzgarın soluğu yerini inceden ürperten bir akşam yeline terk etmiş gün yanığı tenimizde. Ayaklarımız basmış yalın ayak, ardı ardına ıslak kumsala. Akşamın keyfi demidir şimdi. Bağ çubukları gün boyu yolumuz gözlemiş, engine açılmadan önce dizdiğimiz yerde. Önce onları yakmalı. Domatesi, taze ekmeği, illaki yumruklanmış iki baş mor soğanı eksik etmemeli sacın yanından. Balıklar narince ayıklanmalı. Mavi tuzuyla deniz suyunda. Kor ateşte pişerken bir tutam deniz sevdasını da ekmeli pare pare ve cömertçe gümüş renkli nimetin üstüne. Lezzetin sırrı da işte tam burada.
Güneşin kızıl cümbüşünden belli belirsiz göz kırpan aceleci yıldızlara kısacık bir göz atmalı. Uzun bakışlarıysa birbirine bakan gözlerimize saklamalı. Gün kavuşurken denize, deli mavi kızıl cümbüşünde, mürefte ile avşa arasında uzanmalı el ele ılık kumsala. Ebruli boyanmış yıldız demidir şimdi. Hiçbir şey demeden, sadece yürek diliyle, elimde tanıdık sıcaklığın, gönlümde ömrümün sevdası. Samanyolu'ndan kopup gelmiş bir yıldızın ardında, sana bile duyurmadan bir dilek tuttum. Allah'ım, ayırma ne olur, ne birbirimizden, ne de bu kumsaldan. Ayırma ne olur, ne birbirimizden, ne de bu kumsaldan.
Şiir ve yorum Süreyya Nur Eyüboğlu.